Evet, tekrardan merhaba. Şimdi sorulara nasıl öğrenilmek için yaklaşılır? Nasıl sorulara feedback yazılır? Yani sorulardan geri bildirim alınır. Nasıl sorulardan öğreniriz? Bir 40-50 sorudan bunun üzerine gideceğim. Hepsini seçtim bayağı yüzlerce, binlerce sorudan seçtim bunları. Şimdi mesela ne yazmışım? Soruyu okumadın. Soruyu okumadın ve anlamadın. Ön yargıyla yaklaştın. Boş kefe ağırlığı değil bak, havadaki kefe ağırlığını sormuş sana. Bu hangi kefenin havada olduğunu anlatmış. Yani soruyu anlamadan işleme girişmiş. Çözümü yazmışım mesela. Çözümü anlayacağınız dilde yazmanız gerekiyor. Ve de taklit etmeniz gerekiyor. Yani taklit etme şudur. Hoca çözüyor güzel. Abi silip sen de çözeceğim bunu. Ya da çözümü izliyorsunuz, sil bir daha çöz, bir daha çöz. Bak çözüm için kendini anlayacağım şekilde. Eğer böyleyse ikinci önerme doğrudur. Çünkü hem ona işte bundan büyüktür. Kendimin anlayacağı şekilde açıklamalar yapmışım çözüme bakarak. Çözüme bakarak öğreneceksiniz. Her soruyu sizin çözme ihtimaliniz yok. Çalışma budur yani. Kabul etmektir bilmediğine. Çok önemli bir şey. Bakın dikkat etmemişim, anlamamışım yine, düşünmemişim ve de. Düşünmeden impulsif bir şekilde yani, düşüncesizce demek impulsif, dürtüsel bir şekilde yumulmuşum soruyu yine çözememişim ya da sallamışım neyse. Bakın kök x'in değerini buldun yine soruyu okumadan ama sana x'in rakamları toplamı diyor. Yani x mesela ben kök 2 bulmuşum. Bak x'in rakamını soruyor. Cevap 4. Çünkü x'in soruyor. Kök x'i sormuyor. Okumadın yine. Bu niye oluyor? Çünkü zaman baskısı var. Çünkü okuyup anlayacağın vaktin olmadığını düşünüyorsun. Çünkü acele modunda olduğun için sürüngen beynin devrede. Yani düşünmüyorsun. Yani okumuyorsun aslında. Bir an önce eski bildiğin şekliyle yani otomatik bir şekilde çözmeye çalışıyorsun soruyu. Eski bilgilerinle yani olayı algılamaya çalışıyorsun. Görsel algı şundan oluşuyor. Şu an kognitif psikolojide bunda bahsediyorlar. Görsel algı beklenti sonucu oluşur. Gerçekliğimizi yaratan beynimiz bir illüzyon yaratıyor aslında gerçeklik. Üç boyutlu bir illüzyon yaratıyor. Aslında beynimize sinyaller iki retinaya düşen bilgi iki boyutlu. Ama biz üç boyutlu bir dünya yaratıyoruz. Bunun için yani şimdi bunun bununla ne ilgisi var? Şöyle ilgisi var. Acele ettiğin zaman eski bilgilerini soruya yapıştırıyorsun. Ve de aslında soruyu okumamış oluyorsun. Ve de şu oluyor. Beklentin var yani soruyla ilgili eskiden bir otomatik bir şeyin var. Ya soruyu onu yapıştırmaya çalışıyorsun. Halbuki soru senden onu istemiyor. Bundan dolayı çözemiyorsun soruyu.
Ya da okuduğunu anlamıyorsun. Aa okumamışım diyorsun. Aa dikkat etmemişim, anlamamışım diyorsun. Çünkü acele ettiğin için beklentilerini görüyorsun. Soruda yazanı görmüyorsun. Soruda soranı aramıyorsun. Beklentine göre çözüyorsun soruyu. Halbuki beklentine gerek yok. Önce bir soruyu algıla, anla. Dur. Sakinleş. Soruyu oku. Ne diyor? Buna göre bir strateji düşün kafandan. Eskidekileri bir bırak. Yani sürüngen beynini sustur. Acele etmeyi bırak. Düşün, soruya odaklan sadece. Ne diyor? Ne soruyor? Zaten içinde cevabı. Ama içinde yani şeyden eski bilgine göre cevap verirsen bu çok tehlikeli bir durum. Çok fazla hata yaparsın. Dikkat hatası der geçersin. Halbuki bir dikkat hatası değil. Bak mesela eşitliği görmedim diyor. Bir tane saymadığın için 59'a 60 buldun. Bak hep ne yazıyorum kendime? Geri bildirim yazıyorum. Bu şekilde öğrenmiş oluyorum ben bu sorudan. Ve bu da ÇSS oluyor. Bak fotoğrafını çektim ben bu sorunun. Daha önce de çekmiştim. Daha sonra ben bunları tekrar tekrar üzerine gidiyorum. Bir daha bir daha çözmeye çalışıyorum. Bir seferde çözmenin bir anlamı yok. Hani dedim ya ilk ikinci videomda kitap videoları attım. Bu kitapları tekrar tekrar çözeceksiniz. Bir kere değil. Bir kere de 1,5 dakikada çözmeyi bekleme zaten. Süreç sonucunda bu hale geleceksin. Paragraf problem de böyle. Bak mesela dağıtacaksın yazmışım. Nasıl dağıtacaksın? İşte buradan bir kol, iki kol, neyse üç kol. Yani işte suyu dağıtarak. Yani bir mesela ben bu soruyu hiç böyle düşünmezdim. Adam çözüm videosunda çok farklı bir şekilde bana anlattı. Bunun için çözüm dinlemek, hocalara sormak ya da direkt çözümlü kaynaklardan çalışmak acil gibi çok yararlı. Çünkü senin hiç düşünmediğin şeyleri düşünüyor adam. Yani sen bunu düşünmediğin için zaten çözemiyorsun da ya da çok uzun bir yoldan çözüyorsun. Kulağını ters tutuyorsun. Kolay yolu var belki. Kör olma yani bundan dolayı. Acele etme. Sakinleş. Beklentini dindir. Soru ne soruyor? Bu çok önemli. Genelleme yapma mesela Türkçe'de. Genelleme yap. Yani soru ne soruyor? Direkt onu algılamaya çalış. Soru ne istiyor senden? Ana fikir ne? Kaçırma bunları. Bak mesela bunun kuralı varmış. Ben kuralı bilmiyordum. Mesela devirli ondalık sayıyı bak ok devredermiş. Bak iki sayının toplamı neyse sayıyı devreder. Bak mesela bunu bilmiyordum. Çözüme bak yazdım. Çözüme bak yazdığım için çözüme baktım. Evet, çözüme baktım. Ve öğrendim. Ne olduğunu öğrendim. Bak soruyu oku anla. Bak ne diyor? ABC pozitif demiş. Eksi olamaz yani. Sen eksi almışsın, gitti soru. Çok canınız yanar. Benim çok yandı böyle. Yani çok basit soru kaçırıyorsunuz. Bir de bu kadar karmaşık çözmemek gerekiyor. Yani benim tabii berbat da yazımda. Yani dediğim gibi işlemlerinizi birazcık netleştirin. Bunu bir, bir buçuk iki ay falan önce çözmüştüm bu kitapları. Net olsun, görünür olsun, anlaşılır olsun. Yani okul tatilime girdiği zaman 15 tatil arasında bunları çözmüştüm.
Bak ne yazmışım? Eksiler ya, yanlış kıyaslamışsın. İşte hani artıymış gibi düşünmüşüm. Çünkü işlemleri okunaklı yazmak gerekiyor. Okunaklı yapmak gerekiyor. Hiç okunmuyor bile işlemlerin. Yani böyle olduğu zaman ben ne yapıyorum? Siliyorum, bir daha çözüyorum. Bir daha çözüyorum, bir daha çözüyorum. Halbuki vakit kaybediyorsun. Baştan düzenli bir şekilde yaz. Okunaklı bir şekilde yaz. Ve düşünerek yaz. Yani direkt yumulma soruya. Düşün. Ona göre bir yöntem belirle. Onu yaz. Soruyu oku. Bir şey eksik almadıysan eğer. Bizim 600 yapan bir arkadaş böyle yapıyordu. Çok net gördüğü soruları yazdığı işlemler. İşlem çok net. Hatta çocuk şey bile yapıyordu yani. Sağlamasını bile yapıyordu. Bir daha çözüyordu soruyu o yöntem üzerinden. Ya zaten sağlama yaparken net görülürse işlemler direkt yaparsın sağlamayı, emin olursun böyle. Bak mesela bu olayı bilmiyormuşum. Neymiş bu? İşte devirli ondalık. Ha, tam kesri devirli ondalığa nasıl çeviririm? Abi bu bilmemek ayıp bir şey değil. Bilmeyebilirim. Unutabilirsiniz. Çok fazla konu var. Çok fazla ek bilgi var. Öğrenmeniz gerekiyor ama yazman gerekiyor. Bak hem boş bırakmışım hem de bak olaya bak yazmışım. Bunlar geri bildirim oluyor. Bunlar öğrenme oluyor. Ha bunları nereden öğrendim ben? Bunları hazırlıkta öğrendim. Bunları bilmiyordum böyle bir şeyleri. Hazırlıkta sürekli geri bildirim aldığım için öğrendim. Bak mesela payla paydayı karıştırmışım. Olabilir. Olabilir. Çözüme bak yazmışım mesela. Neyse. Yani geri bildirim alma o kadar önemli ki. Öğrenmenin yolu bu ya. Geri bildirim alma. Hata yapma, geri bildirim alma. Düzeltme ve dikkat ederek düzeltme bunları. Yazma yani o bilgileri. Öğrenmeniz gerekiyor o bilgileri. Bakın bu formülü hiç bilmiyordum mesela. Şu içeridekilerin kaç tane olduğu ile ilgili şöyle bir formül varmış. Bu formülü yaz. Bu formül önemli. Bak soruyu oku. Acele etsen de oku soruyu. En azından işte değen kısımları buraya oku, buna göre yani değen kısımları da say demişim mesela. Bak işaretleri dikkatli oku. Bu önemli. Net bildirim kendinize yani. Açık bir feedback verin kendinize. Feedback çok açık ve anlaşılır olsun. Yani açıktan kastım sizi geliştirebilecek şeyler yazın gibi. Bak mesela ne? İşareti okuma mesela hatam benim burada. Ben hatamı çok iyi anlıyorum. Hatamı kabul ettim çünkü hata yapabiliyorum. Bak yine çözüme bak yazmışım. Basit, çok basit bir soru ama yanlış yapabilirim. Şurayı hatalı yapmışım işte bir işlemi hatalı yapmışım. Bak anlamamışsın diyor. Çözme anlamamışsın. Soruyu çözmeye çalışıyorsun. Yine şu soruda soranı anlamadan çözmeye çalışıyorsun. Hata şu, tekrar edeni etmeyene katıp işte hesap yapmışsın diyorsun. Öyle yazmışım yani. Yani mantıklı düşünürsen çözersin soruyu. Okuman soruyu gerekiyor. Soruya dikkat etmen lazım. Nerede tekrar ediyor? Şov yapma diyorum. Bak şov yapma yazmışım. Neyse. Şov yapma şu demek. Yani acele bir şekilde çözmeye bakma. Uğraşma. Düşün. Anlamaya çalış.
Anlayarak yap işlem yapma, anlayarak yapmadım işlemleri. Ve otomatik yapmışım. Bak otomatik yapma diyorum. Otomatik yapma. Düşün ya, düşün. Zaten reptilian brain bu. Yani sürüngen beyni. Otomatik orada direkt otomatik hayata geçiriyorsun. Hiç refleksif refleks gibi düşün. Düşünmeden çözmeye çalışıyorsun. Elbette çözemeyeceksin matematik. Yapamayacaksın bu şekilde. Bak mantık yürüt, ezbere gitme. Yine ezbere gitmişim. Sadeleştirmeden işte yani sadeleştirme yapmamışım. Ya mesela işte acili çözünce bu tür soruları görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi işte ikili nota, üçlü nota. Ya bunlar hangi kitapta var? Bilemiyorum. Uğraşsan çözeceksin, anlasan. Kaç küp var? Aa, işte ne ayrıtlara göre işte yani EBOB'unu alıp yapacaksın diyor. Bak olay şu. İçine konularını bulabilmek için çarp abi demişim. Yani işte çözümü yazmışım. Çözümü, bunu bizim matematikçi söylemişti, Harputlu. Çözümü anlayabileceğin şekilde ifade et, basitleştir, basit bir şekilde anlat kendine. Anla bak, ben bunu şimdi bir daha baktığım zaman şu an anlıyorum neye hatalı yaptığımı, nasıl yapacağımı da anlıyorum. Kendi dilimle anlatmışım çünkü. Tam oldu bu soru artık. Yani bu sorularla böyle uğraşacaksın. Çözümü bu şekilde yazacaksın. Üzerine bir daha bir daha gideceksin. ÇSS budur. Sürekli tekrardır. Bak cidden yapabilirsin. Şekle odak, yani aldanma, çözmeye çalış. Bak şekle aldanmışım, korkmuşum, yapamamışım. Şekle aldanma, çözebilirsin. Yapabilirsin bak, korkma. Düşün, uğraş, çözmeye gayret göster. Çözebilirsin. Basit hale getir, basit düşün. Şu soruyu basit hale getir. Basit düşün biraz. Basit düşünmek de önemli. Bunu da bizim fizikçi söylerdi. Çözümü izle demişim. Mesela iki şekilde de çözsen yanlış çözecektim. Ya onun için ya iki tane çözüm yöntemi gelmiş. İkisinde de yanlış çözecektim. Onun için çözümü izle. Ve uğraşman gerekiyordu. Anladığın kadarıyla zaten çözecektim. Pardon, yanlış söyledim. Yani soruyu iki farklı şekilde çözmeyi düşünmüşüm. Ama uğraşmamışım oradan çıkacağını. Ama oradan çıkıyormuş, çözüme bakıp bunu anlamışım. Ve iki türlü çözümde de aynı hata yapmışım. Uğraşmamışım. Uğraşman gerekiyordu halbuki. Ya ilk seferde hızlı bir şekilde oku, anla, tam şablon oluştur, taktik oluştur. Çözmeyebilirsin. Ben matematiğe böyle yaklaşmıştım TYT'de. Ya zor sorulara. Anla, yöntem düşün, diğer soruya geç, yöntem düşün, diğer soruya geç. Böyle bir şablonlar oluşsun kafanda. Daha sonra yardır. İçine gir yani sorunun. Mesela kuralı unutmuşum, ezberle, ezbere gitmişim yine.
Bunun sebebi de dediğim gibi süre baskısıyla çözüyorum bu soruları. Siz de süre baskısıyla çözüyorsunuz. Süre baskısı olduğu zaman mantığınız genellikle devreden çıkıyor. Mantığınızı geri ipleri eline alması lazım. Çözmenin tek yolu bu. Prof gibi düşünün. Adam ya mesela işte araba sahnesinde mesela bir dakika içerisinde işte ne bileyim dilenci kılığına giriyor, işte orasını çiziyor falan filan. Sonra işte arabanın içerisinden anons yapıyor şeye. Ya oralarda o kadar soğukkanlı ki adam. Acele etse eli ayağına dolaşacak, hiçbir şey yapamayacak. Ya da mesela bomba patlatan, bombayı imha eden adamları düşün. Acele etmiyor, sakin. Bu profesyonellik budur. Kontrol edebilmektir stresi. Onlar da stres oluyor. Çok iyi okuyor. Burayı yanlış anlamışım. Bak şurayı yanlış anlamışım. İşte 100 katı falan. Bunları yanlış anlamışım. Bak yine okumadın. Süre sıkıntısından dolayı işleme girişiyorsun ve tabii ki çözemiyorsun. Abi bu şekilde yazarsanız zaten öğreneceksiniz. Öğrenmemeniz için bir sebep yok. Bakın aptal anlatır gibi kendimi aptal yerine konumlandırıp, yani hiçbir şey bilmiyorum. Güzel bir şeydir aptal olmakta. Bilmiyorum. Bunun için bana bir açıklama yaz. Ben bu soruya tekrar döndüm mü 30 10 saniyemi alacak. Şunu okuyacağım. Ha bunu yanlış yapmışım diyeceğim. Tamam yapacağım ondan sonra da. İşte oku yaz, onunla uğraş. Okumamışım, anlamamışım. Soru zor deyip geçmişim. Halbuki oku anla çöz. Çok basit soru. Daha temele inebilirsin. Düşünmemişim yani. Ya en temele, en temele, en temele birazcık yine uğraşmamışım ya. Uğraşmak gerekiyor matematik sorularla ya gerçekten. Ya direkt çıkmayacak sorular. Birazcık alengirli soruyorlar soruyor. Sakin bir şekilde uğraşmak gerekiyor. Önce anlamak gerekiyor. Strateji geliştirmek gerekiyor. Ondan sonra adam akıllı uğraşmak gerekiyor. Cidden uğraştıracak sorular soruyorlar çünkü. Ya olayın özeti bu. Bak mesela dikkat sıfırda asal değil. Neyse. Sıfır da asal değil. Ben sıfırı asal aldığım için yanlış bulmuşum. Ya da doğru bulmuşum, bilmiyorum, neyse. Doğru bulmam da önemli değil. Emin değilsen doğru bulmam da önemli değil. Bak burayı okumadın. Bak. İki sefer bu soruyla uğraştın ve yine şurayı okumadın. Bak şu kısım okunmadı. A, B birden büyük sayı okumamışım burayı abi. Çıkarma hatası yapmışsın. Hatalarını yaz. En küçük hatanı bile. Çünkü aynı hatayı belki 3-5 kere daha yapacaksın. Ben essay yazıyorduk. Bak mantığını sor yazmışım. Yani deneme yazıyorduk hazırlıkta. Aynı hatayı, S hatasını 90 tane essay'de yazdım. Bu 90 da sallama değil, saydım. 90 kere aynı hatayı yaptım. Çünkü dikkat etmedim. Çünkü o hatayı yaptım. Hiç yok sayıyordum. Fark edemiyordum yani. Yazdım daha sonra bu hatalarımı bir 30-40 kere yazdım. Ya hangi nerede neyi hatalı yazıyorum? 30-40 kere yazdım, artık oturuyor kafana bir süre sonra veya o hatayı yapmıyorsun yani. Gayet iyi bir notla geçtim hazırlığı.
Mesela toplama hatası ya da hatalı çarpma yapmışım. Yazmışım. Neyi hatalı yaptım? Önemli. Cidden hataların önemli. Çünkü beynin burada bir zorlanıyor burada. Bu zorluğu bir aştırman lazım. Dikkat edersen olur bu ancak. Bak 17'yi unutmuşum. Aynı olabilir çünkü. Ha, 17 ile 17. Çarpma hatası yapmışım. Bak düzenli yaz çözümleri. Bu çok çok önemli bir şey. Şimdi